Herkese merhabalar. Bu videoda e, sipariş vermiş olduğum ERBA üç yetmiş beş karavanımı almadan önce hazırlık olarak neler aldım, nelere zaruri olarak ihtiyaç duyulur bunlardan bahsedeceğim. Bu gördüğünüz malzemeler arasında sanırım keyfi olan pek bir şey yok. Çoğusu zaruri şeyler. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şu masayı göstereyim. Masa Nurgaz'ın Campout masası. Bayağı büyük bir masa. Campout X X L masası. Şöyle de bir kılıfı var, burada göstereyim. En büyük boy olan masa. Bayağı büyükçe bir şey. Bundan aldım. Tabii bunun yanında sandalyelerimiz de var ama onları göstermiyorum. Sırasıyla mesela şu sağ baştan başlayalım. Şunlar arkadaşlar, <clears throat> bunlar Erba Karavan Kulübü'ndeki e, çok değerli bir dostumuz olan Barış Dağdelen abimizin vasıtasıyla aldık. Bunlar yerli bir firmanın ürettiği e, portatif tuvalet e, kimyasalları. Bunlar sayesinde e, portatif tuvaletinizde giden atıklar e, parçalanıp bir sıvıya dönüşüyor ve o şekilde kullanıyorsunuz. Bunlardan iki tane o zaman temin etmiştim. Şimdi e, bunların aynılarından satılıyor mu bilmiyorum ama yerli bir firma bu. E, bunun e, ithalleri var. Uygun şekilde internetten bulabilirsiniz. Linklerini bırakacağım aşağıya, uygun alabileceğiniz e, tuvalet kimyasallarını. Bunlar birincisi. Sırayla gelirsek şöyle e, sensörlü gece e, lambası buldum. Dış mekan. Bunlar bizim Erba kullanıcılar arasında çok yaygın. Herkes alıp takıyor üç yetmiş beşe, dört yirmilerine veya beş yirmi beşlerine. Bunlar sadece gece çalışan, e, güneş enerjisiyle şarj olan lambalar. Üstteki güneş paneli sayesinde şarj oluyor ve altta bu, bu otuz ledli model. Gece açtığınız takdirde bu şekilde, e, karşısında bir hareket algıladığında yanıyor. Bir süre sonra sönüyor. Biz bunları karavanın etrafına hem güvenlik olsun, güvenlik amacıyla koyuyoruz, hem de e, ışık aydınlatma olarak da kullanılabilir. Ama dediğim gibi sadece gece ve hareket algıladığında yanıyor benim bu aldığım model. Farklı modelleri de vardır illa ki, sürekli yanan üç modlu olanları da var. Benimki sadece gece ışık algılayınca, şey hareket algılayınca yanıyor. Ben de zaten böyle olmasını istemiştim. Üçünü ben, e, üçünü toplam birlikte uygun bir fiyata aldım. Bunun da yine aldığım linkini aşağıya bırakacağım. Oradan almak isteyenler inceleyebilirler.
Bir diğer ekipmanımız şöyle bir dalgıç pompa, mini bir dalgıç pompa. Bunu neden aldık? Bunu su kaynağı bulamayacağımız, doğrudan musluğundan su alamayacağımız yerlerde yanımıza taşıdığımız su depolarıyla, yani küçük su depoları, mesela ben bunun için damacana düşünüyorum, saplı damacanalardan. Yanımda onu dolu, dolu bir şekilde taşıyacağım aracımda. E, kamp yapmaya gittiğim yerde o damacanayı getireceğim depomun yanına. Bu pompayı içine salacağım veya hortumunu salacağım artık bir şekilde. E, on iki volt çakmaklık girişi de var. Bunu kullanarak damacanadaki suyumu karavanımın deposuna aktaracağım. E, İlla ki işime yarayacaktır e, diye düşünüyorum. Çünkü kullananlar var çokça. Herkes musluktan sürekli temin edemiyor şeyini, su, temiz su ihtiyacını musluktan temin edemiyor. Çoğusu bu şekilde kullanıyor. O yüzden bunu da bu iş için aldık. Böyle bir anahtarı da var. Denemedik ama bakalım işe yarayacağını düşünüyorum. Onun yanında yine muslukların e, başlarına uyabilmesi açısından, farklı musluklara adapte olabilmesi açısından böyle bir e, adaptör aldım. Bunu bildiğimiz hortum bunun başına girebiliyor. Şu tarafı da kalın ve ince farklı çeşitli borulara, e, musluk ağızlarına girebiliyor. Elle bu şekilde sıkıştırma e, aparatı var. Birkaç farklı musluk tipine olabiliyor bu. Standart klasik muslukları oluyor. Banyo şey e, mutfak bataryalarının ağzına dahi olabiliyor. Sokup sıkıştırınca kaçırmadan su aktarabiliyor. E, böyle bir şey aldım. E, farklı musluklara denk geliriz diye belki. Bu da faydalı olacaktır diye düşünüyorum. E, bu şey, bu cihaz bir e, kaçak akım rölesi gibi bir şey. Yani e, istemediğimiz e, gerilimlerde akım geldiği zaman karavanımıza devreyi kesen bir sistem. Röle diyoruz. Bu İngilizcesi de protector olarak, yani koruyucu olarak belirtilmiş. Bunu karavanımızın iki yüz yirmi volt elektrik alacağı girişe monte edeceğiz. Dışarıdan elektrik aldığımız durumda herhangi bir voltaj düşümünde veya yükseliminde elektriği keserek karavanımızın içinde kullandığımız cihazlara zarar vermesini engelleyecek. Bu şekilde bizim için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bunun içinde ayrıca ayarlar var. Yani ne kadar süreyle kesilsin, tekrar ne zaman devreye girsin. Bunu da yine gruptaki e, Erba Karavan Kulübü grubundaki Serkan Tanzer hocam sayesinde aldım. Onu kendisinden aldım. O, o da Çin'den almış sanırım. E, ona da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Bununla ilgili de linkler yine bırakırım aşağıya. Bunun yanında yine Barış Dağdelen abimizin sayesinde böyle bir cihaz aldık. Bu cihaz nedir?
Bu cihaz bir akü şarj cihazı. Bizim aldığımız karavanın e, özellikleri sebebiyle e, karavanın aküsü sadece güneş enerjisiyle şarj olabiliyor. Dışarıdan iki yüz yirmi volt elektrik aldığımızda şarj yapması mümkün değil üzerindeki e, şarj kontrol cihazının özelliği sebebiyle. Bu yüzden böyle ek bir cihaz almak durumundaydık. Bunda yine Barış Dağdelen abimiz sağ olsun bizim e, bir elektrikçi firmayla anlaşarak arkadaşlarımıza ön ayak oldu ve bu cihazları aldırdı ama ben o, o ayarladığı zamanda alamadım. Daha sonradan kendisi yine bu firmayı önerdi. Bundan aldık. yirmi amperlik bir akü şarj cihazı bu. Bir ucunu iki yüz yirmi prize bağlıyorsunuz. Diğer ucunu da kutup başlarından aküye bağlayarak akünüzü şarj ediyorsunuz. Yanlış hesaplamıyorsam yüz amperlik bir aküyü bu da takriben yedi sekiz saatte dolduracaktır diye tahmin ediyorum. on saatte doldurduğunu da söyleyenler var. Bunu neden kullanıyoruz? <clears throat> İşte her zaman güneş olmayabilir, güneş enerjisi olmayabilir veya elektriğe ulaşabileceğimiz bir yerde akümüzü hızlıca şarj etmek için kullanabiliriz. Burada ayrıca göstergesi de var. Ayrıca kaç akünüzün seviyesini seçerek ona göre şarj ediyorsunuz. Mesela kırk amper, seksen yüz amper arası ve yüz yirmi üzeri amper akü şeklinde seçerek akünüzü hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bunu da yine aldığım linki buraya bırakacağım. İnceleyebilirsiniz. Daha sonra böyle kaldırayım. Daha sonra elektrik kablosu burada. Bunu şimdi şöyle söyleyeyim. Bunu yaptığım araştırmalarda gördüğüm kadarıyla yaptığım araştırmalarda gördüğüm kadarıyla bu kabloları genelde üç çarpı iki buçuk boyutunda ve T T R denilen, yani tek bir damar değil de içinde teller şeklinde bir yapıda olan kablolardan alınması öneriliyor ve kaliteli bir kablo alınması öneriliyor. Çünkü ben gidip incelediğimde de gördüm. Bazı yapı marketlerde satılıyor kablolar. üç çarpı iki buçuk yazıyor ama içine baktığım zaman kablonun damarlarında cidden iki buçuk milimetre kalınlığında bir yapı olmadığını görüyorum. O yüzden internetten araştırarak H E S kablo, Öznur kablo gibi bilindik firmaların kablolarından ben Öznur kablo aldım. E, sipariş verdim. Kabloyu ayrı bir yerden sipariş verdim. Şu kauçuk fişle prizi de ayrı bir yerden sipariş verdim ve bunları kendim birleştirdim. yirmi beş metre bir elektrik kablosu aldım. Ee, bu da yine kamp yerlerinde veya elektriğe ulaşabileceğimiz yerlerde karavanımızı elektriğe bağlamanın, bağlamamızı sağlayacak. Böyle bir kablo. Dediğim gibi bu e, uyarılara dikkat edelim lütfen. Bir diğer aldığımız şey bir kaplin kilidi arkadaşlar. Kaplin kilidi bu e, İthal marka, Winterhoff marka bir kaplin kilidi. Kaplin kilidi ne işe yarıyor? Kaplin kilidi arkadaşlar bu şekilde bir kilit.
Bu araç giderken de kullanılabiliyor aynı zamanda arkadaşlar. Araç giderken de kullanılabiliyor. Bu böyle açılıp kapline yerleştirildikten sonra şu parça vasıtasıyla bu parçayı uygun boşluktan geçirip kilidimiz de burada. Kilidimizi açıyoruz. Açamıyoruz. Neden açılmıyor? Zaten belki de bozduk mu, ne yaptık? Geçen sefer açılmıştı sanki. Açıkken anahtar üstünden çıkmıyor. Demek ki bunun yeni bir şey öğrenmiş oldum. Neyse, uygun yerden geçirdikten sonra kilidi içinden geçirerek bu şekilde kilitliyoruz ve araç giderken de kullanılabiliyor. Dediğim gibi kaplinin sapı şuradan çıkıyor. Bu şekilde araç giderken de kullanılabiliyor ama bilmiyorum ne kadar efektif oluyor. Bunu da yine e, karavanımıza bağlı değilken, araç karavana bağlı değilken güvenliği sağlaması açısından temin ettik ve kullanacağız inşallah. E, bununla da ilgili yine nereden, hangi satıcıdan aldığımı, aldığıma dair bir link aşağıya bırakırım. Bunun yanında yine karavandaki ufak tefek işlerde kullanabilmek için e, ve aynı zamanda karavanın dört bir tarafında bulunan denge ayaklarının normalde elle çeviriyorsunuz. Onları e, onları rahatlıkla hızlı bir şekilde indirip kaldırabilmek için böyle mini bir e, şarjlı vidalama cihazı aldım. Çok küçük bu. Bataryası falan ayrılmıyor. Gayet güzel. Yer kaplamayan küçük bir şey. E, tavsiye ederim. Bunu karavanda kullanabilmek için şu uca on dokuz lokmaya sahip, on dokuz lokma ucu olan bir de yaklaşık elli santim uzunluğunda bir e, saplamanın ucuna kaynattırılmış on dokuzluk bir lokma kullanacağız. O henüz elime geçmedi de. Bunun ucuna onu takacağız. Uzun, uzun bir mesafeden e, karavanın o denge ayaklarını indirip kaldırmaya bunu kullanacağız. Başka ufak tefek karavanda işler olursa onları da bununla halletmeyi düşünüyoruz. Bunun yanında şöyle bir, bunu açmayacağım şimdi ama böyle bir kaplin kılıfı yaptırdık. Kış, kış mevsiminde veya karavanımız konaklarken e, kullanabilmek için kaplinimizi komple saran bir şey. Bayağı da güzel. Bunu yine Facebook'ta Gülay Paksoy isimli hanımefendiden, kendisi yapıyor bunları, gönderiyor. Ondan sipariş verdik ve aldık. E, gayet de güzel. Böyle bir çantayla geliyor. Kendisi ayrıca e, Sandalye kılıfları, masa kılıfları da yapıyor. Bunları da yine ondan sipariş verebilirsiniz. Bunun yanında bahçe hortumu, yani su depolamak için şöyle bir hortum aldım ben. Normal bahçe hortumu almadım. Bu on beş metre. Gerçekten de böyle açtığı zaman upuzun bir hale geliyor. on beş metreye kadar geliyordur tahminim. Bu böyle set geldi içindeki e, tabancasıyla birlikte. Uçları tam böyle hortum ağzına girecek şekilde değil. E, şuradan göstereyim diyeceğim ama gösteremeyeceğim. Ucu böyle bunun. Ama yine az önce gösterdiğim şu. Şunun ucuna girebilecek şekilde bu. Zaten eğer musluk varsa musluğun ucuna bu hortum girmiyor. Ama musluğun ucuna bunu takıp hortumu da bunun ucuna takabiliyoruz. O yüzden bu parçayı aldık zaten. Adaptör bu işe yarayacak. Bu da bu şekilde bir hortumumuz. Bunun da yine bağlantısını aşağıda paylaşacağım. Bunun yanında şurada bir halım var benim. Hasır halı. Karavanın önünde kullanacağım. Bir hasır halı. Bu çok büyük. Şimdi açmayacağım burada. Bunun linkini özellikle aşağıya bırakacağım. Çünkü piyasada karavan önünde kullanacak hasır halı diye arattığımızda çok böyle klasik desenli şeyler çıkıyor. Pek de hoşuma gitmedi açıkçası. Bunu Trendyol'da bir satıcıda gördüm. Üzerinde kampla ilgili resimler var ve çift taraflı kullanılabiliyor. Yani hem siyah tarafı var hem gri tarafı var. İki taraflı kullanılabiliyor ve boyut olarak bayağı büyük. Karavanın önünü tamamen kaplayacak şekilde, bizim masa da büyük olduğu için masadan hariç bir masa daha koyacak yer bile kalıyor üstünde. Yani öyle söyleyeyim. Bayağı büyük bir şey halı. Bunu da yine dediğim gibi linkini aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bunların yanında bazı eksiklerimiz hala var ama e, bugün mesela fark ettiğim bir eksik var. Karavanda biz mesela ocağımızı yakmak için piknik tüpü kullanacağız. Piknik tüpünü normal ocağa bağlayabilmek için ayrıyeten satılan dedandörler var. Bunlardan almamız gerekiyor. Onu da bugün e, fark ettim, hatırladım diyeyim. Onunla ilgili de bir araştırma yapıp linkini yine aşağıya bırakmayı düşünüyorum. Evet, karavanımız için aldığımız zaruri şeyler bunlardan ibaret. Ee, tabii bunun yanında biz mutfak eşyası, işte tabak, çanaktı, bunları da aldık. Ee, bunları da hep mini boyutlarda aldık. Tencereler, tavalar hep mini boyutlarda aldık. Ağırlık sınırında sıkıntı yaşamamak için. Onun yanında bazı süslemeler, işte duvar tablolar falan da aldık. Yine ufak tefek. Bunlar da var. Başka da bir şeyimiz yok. Durum böyle. Biz karavandan, e, kampçılıktan karavancılığa geçtiğimiz için aslında çok da bir e, lüks aramıyoruz ama İnsanın ihtiyacına göre değişir. Tabii siz karavanınızda güveç yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Karavanınızda kırk inç L C D T V izlemek istiyor olabilirsiniz. Ama bizim için bunlar çok şey değil. Tamamen ihtiyaca bağlı şeyler. İhtiyacınız artarsa buradaki malzemenin kalabalığı da artacaktır. Ama bizim için şu anda bu gösterdiklerimiz yeterli. Bunu da sizlere bir fikir olması sebebiyle paylaşıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.